Merhaba arkadaşlar, ben Kese Kafa. Bugün sizlerle birlikte Katil Kim oynayacağız. Arkadaşlar Katil Kim çok ünlü bir oyun, hepiniz biliyorsunuzdur. İlk videomda Brawl Stars çektim. İzlemelisiniz arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Umarım beğenip like atarsınız. Şimdi oyunun başlamasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben hep şuranın arkasını merak ediyordum. Sonra oraya çıkmayı şey yaptım arkadaşlar, denedim. Ama böyle oluyor arkadaşlar. Giriyorsunuz, orada bir şey var, cam gibi. Bakın arkadaşlar, gidilmiyor. Arkadaşlar bu arada Ramazanınız mübarek olsun. Ramazanlarınız umarım iyi gidiyordur. Orucum şu anda ben arkadaşlar. Oyunun başlamasına evet az kaldı diyecektim ki oyun başladı. Evet, murder'ım. Evet, ben hiçbir şey görmedim. Evet, burada bir kalabalık var. Kesin buradan aralarından bir kişi şerif. Tamam, ben bu kızı öldürürüm. Şu adam öldü. Çok yamuk yumuk koşuyor. Adam akıllı koşsan. Çok kalabalık içinde katil olduğunu göstermek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen. Şuradan. Anam. Yanlış yere girdim. Süre bitecek ya. Bir kişi bulabilsem. Yalnız. Aha, şerif. Tamam, şerifin kim olduğunu. Aha, bitti. Çok kötü başladı ya. İkinci oyunda umarım katil olurum, iyi olur. Şimdi şöyle gidelim. Şu koltuklara otursaydı iyi olurdu.
Evet, bu sefer oyunda çok kişi yok. Umarım ben yine katil olurum. Oyun başlıyor arkadaşlar. Bakalım bu sefer yok. Olmaz, bu sefer katil değilim. Arkadaşlar ben sağa doğru gideceğim. Arkamdakinin katil olduğunu düşünüyorum. Çünkü takip ediliyorum. Tamam, evet bu katil, ben anladım. Kaç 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 katil. Kaç kaç kaç. Yok, katil değil galiba. Ben ondan şüpheleniyorum. Merdivenden çıkalım. Aha. Şerif olan kız. Bitti. Victory. Şerif kimdi acaba ya? Hero'ymuş. Katil sandığım çocukmuş ya. Benden şerif falan olmaz. Hadi bakalım diğer oyunda artık. Arkadaşlar. Evet, yine oyun başlıyor. İnşallah katil olurum bu sefer. Yok, yine innocent. Girmiyor. Tamam. Çok kalabalık yerlere gitmeyeceğim. Direkt saklanacak yerler arayacağım. Hemen bitsin. Beni görmesin. Kesin buraya elleri bıçaklı şekilde gelir. Şundan şüpheleniyorum. Ben bahçeye çıkayım.
Şurada saklanacağım. Ya da ben dışarıya çok kişi çıkıyor. Az olan yerlere gideceğim ki katil gelme ihtimali az olsun. Arkadaşlar burada muhteşem bir yer var. İşte burası. Muhteşem. Ben burayı çok seviyorum. Her zaman bu oynanan bu yerde buraya geliyorum. Burada saklanıyorum. Gelen falan olursa buradan hemen kaçıp gidiyorum. Ve ben burada saklanıyorum. Görmüyorlar. Ve Victoria oyun bitti. Tamam. İnşallah bu sefer katil olurum. Ben çok şerif olmak istemiyorum. Arkadaşlar çünkü şerif olursam bir kimin katil olduğunu öğreneceksin. Bir de yanlış vurursan yanlış ölüyorsunuz arkadaşlar. Ben hiç şerif olmayı çok sevmiyorum. Arkadaşlar videoyu çok fazla uzatmayacağım. Uzun yapmayacağım. Bir de arkadaşlar benim videoda sesim kötü geliyor olabilir. Videolarda çok da konuşmuyorum. Yine Innocent. Kızlar tuvaleti burası, girmeyelim. Erkek tuvaleti. Tamam. Şuradan tüm her yere girip paraları alacağım. Yok para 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 yok. Almışlar. Aha geldi. Arkadaşlar ilk videomda Brawl Stars'ta oyunun sesi çok fazlaydı arkadaşlar. O yüzden sesim hiç gelmiyordu. Şimdi oyunun sesi 0. Ki sesim biraz gelsin. Tamam, biraz para cennet. Şuradan ben biraz para alacağım. Sonra arkadan yok olacağım.
Alt bomboş. İnşallah arkadaşlar murder beni bulmaz, direkt oyun biter. Galiba hastane gibi bir yerdeyiz. Çünkü arkadaşlar burada tekerlekli sandalye var. Direkt para alıp burayı terk edeceğiz. Aa, katil. Katili gördüm. Sarı, sarı saçlı. Kaç kaç kaç. Aha da vurdu. Aha da. Yo. Şerifliği ben sevmiyorum. Arkadaşlar şerifliği mi daha çok seviyorsunuz? Katil olmayı mı? Yorum kısmında yazabilirsiniz. Oyun başlasa. Tamam, başlıyor. Yine mi nokta? Güzel saklanma yerleri. Ben buralarda durmayacağım. Çünkü belli oluyor arkadaşlar. Buraları çok kontrol ediyorlar. Ondan dolayı yerim çıkabilir. Çok fazla dolap içine girmeyeceğim. Arkadaşlar ben burada burayı çok iyi biliyorum arkadaşlar. Şu köşeye geçeceksiniz. Işık yansa da karanlık arkadaşlar, görünmüyorsunuz. Ben buraya geçiyorum. Güzel taktik oluyor.
İnşallah şerif işte katil gelmez. Şerif de yanlışlıkla beni vurmaz. Şuradaki paraları toplayayım. Paralar. Katilin kim olduğundan ufak bir fikrim bile yok. Arkadaşlar ben burayı biliyorum. Ama katiller en çok buralarda oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim yaptığım katil burada arkadaşlar, gördüm. Aha bu katil. Aha da katil gördüm. Kaç kaç kaç. Anam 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 anam. İnşallah vuramaz. Aha vurdu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.